4. Sınıf saatler. Zamanı ölçen araca saat denir. Zaman ölçü birimleri 1 saat 60 dakikaya eşit. 1 dakika 60 saniyeye eşit. 1 gün 24 saat. 1 hafta 7 gün. 1 ay 30 veya 31 gün. Şubat'ı biliyoruz 28 veya 29 çekiyor. 1 yıl 365, 12 ay 365 gün. Analog ve dijital saatlerde analog saat akrep, yelkovan ve saniye kolu vardır. Dijital saatler rakamlarla gösterilir. Örneğin 07:45, saat 7'yi 45 geçiyor. 8'e çeyrek var. Bu şekilde. Saatlerin okunuşu. Tam saatler yelkovan 12'yi gösteriyorsa tam saattir. Akrebim küçük olan saat 3'ün üzerinde, 12'nin üzerinde yelkovansa saat tam 3'tür. Yarım saatlerde yelkovan 6'yı gösteriyorsa yarım saattir. Şimdi akrebim nerede? Saatin üzerinde. Saat 4. Yelkovan ise 6'nın üzerinde yarım saatti. Saat 4:30. Yani saat 4:30. Çeyrek geçe. Yelkovan 3'te ise 15 dakikadır. 15 geçiyordur. Akrebime baktım 12'nin üzerinde. Saatim 12 yazdım. 3'ün üzerinde ise çeyrek geçe 12, 15. Saat 12'yi çeyrek geçiyor. Çeyrek kala. Yelkovan 9'da ise 45 dakika geçmiştir. Şimdi bakıyorum. İkisinin arasında saat yeni bir saat 15 dakika kaldığı için artık saat 5'i geçmiş. İkisinin arasına gelmiş akrebim. Yelkovan da 9'un üzerinde ise saat 5:45. Saat 6'ya çeyrek var. 15 dakika sonra saat 6 olacak ve akrebim 6'nın üzerine gelecek. Zaman hesaplama, süreyi bulma. Bir olayın ne kadar sürdüğünü bulmak için bitiş zamanı eksi başlama zamanı eşittir süreyi bulurum. Şimdi ders 9'da başladı. 9:45'te bitti. Ders ne kadar sürdü? Bitiş zamanı 9:45 eksi 09 eşittir 00:45. Ders 45 dakika sürmüş. Film 14:30'da başladı. 16'da bitti. Film ne kadar sürdü? Şimdi bitiş zamanına bakıyorum. 16 eksi 14:30 ne kadar sürmüş? 1 saat 30 dakika. Saat 10:20. 25 dakika sonra saat kaç olur? Saatimi yazıyorum önce. Saat 10:20 artı 00:25 yazdım. Saat 10:45 olur. Saat 7:30. 2 saat sonra saat kaç olur? 7:30 artı 2 saat eklersem saat 9, 2 saat sonra saat 9:30 olur.
Gün, hafta, yıl ilişkisinde ölçümüz ve eşitliğimiz var. Bir gün 24 saat, bir hafta 7 gün, bir ay yaklaşık 4 hafta, bir yıl ise 12 ay. Bunları artık öğrendik. Karışık örneklerimize gelecek olursak, bir ders 13.15'te başladı, 14'te bitti. Ders süresi kaç dakikadır? Süre hesaplamayı nasıl yapıyordum? Bitiş zamanından başlangıç zamanını çıkartıyordum. 14'te bittiyse dersim 14 eksi 13.15'te başlamıştı. Eşittir 45 dakika sürmüş dersim. Ali 10.45'te dışarı çıktı. 13.45'te eve geldiğine göre Ali dışarıda ne kadar kaldı? 13.45'te eve gelmiş, eksi 10.45'te evden çıkmış. Ne kadar süre geçirmiş? 3 saat dışarıda kalmış. Bir etkinlik 14'te başlayacak. Etkinlik 1 saat 15 dakika sürecek. Etkinlik bittiğinde saat kaç olur? 14'te başlıyor. Artı 1 saat 15 dakika sürüyor. Eşittir. 14'e 1 saat 15 dakika ekliyorum. 15, 15.